CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etti bugün Silivri cezaevinde. Ardından da bir açıklama yaptı. Ayrıntıları alacağız şimdi. Aslı Bilger Kutlu da Silivri'de günlerdir gelişmeleri takip ediyor. Son notları paylaşacak Aslı.
Evet, Merve Tepe, CHP Genel Başkanı Özgür Özel bugün Silivri'deki Marmara Ceza İnfaz Kurumu'na gelerek Ekrem İmamoğlu'na bir ziyaret gerçekleştirdi. Sabah saatlerinde gelmişti, 9.30 civarında. Yaklaşık 2,5 saat sürdü o görüşme. Tabii sadece İmamoğlu'nu ziyaret etmedi. Bir taraftan CHP'li diğer belediye başkanları, Şişli Belediye Başkanı Resul Ekrem Şahan ve bir taraftan da Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık'ı da ziyaret etti. Bir taraftan yine özellikle görüş alanında Gezi davasında tutuklu bulunan Tayfun Kahraman da vardı. Onunla da bir görüşme gerçekleştirdi. Belediye başkanları daha öncesinde Kahraman'ı ziyaret etmişlerdi. Bunu da hatırlatmış olalım. Tabii bu görüşmenin ardından basın mensuplarına bir açıklama yaptı Özgür Özel ve o açıklamada özellikle sert ifadeler kullandı. Özellikle İmamoğlu'nun durumunun iyi olduğunu söyledi. Bir taraftan tabii ki süreçle alakalı özellikle bayramda Ankara'da bir bayramlaşma yapmayacaklarını parti olarak belirttiler. Biz zaten muhalefet liderleriyle bayramlaştık ifadelerini kullandılar. Ve özellikle bu açıklamaların haricinde de dediğimiz gibi görüşmenin detayını aslında çok fazla vermedi Özel, çünkü az sonra 13.30'da özellikle Beşiktaş'ta, yine İstanbul'da CHP grup toplantısı olacak. Bu sefer İstanbul'da yapılacak bu toplantı. İşte orada detayları açıklayacağım dedi. Burada bir ön açıklama yaptı aslında basın mensuplarına. Detayları ilerleyen saatlerde bizler de takip ediyor olacağız. Dediğimiz gibi yaklaşık 2,5 saat sürdü ve ardından buradan ayrıldı. Özgür Özel grup toplantısına gitmek üzere Beşiktaş'a doğru hareket etti. Tabii bir taraftan da özellikle İmamoğlu'nun cezaevi koşullarındaki şartları da merak ediliyor. Tek kişilik bir koğuşta kaldığını belirtelim. Yemekhane yemeklerinden kendisine verildiğini, aynı diğer hükümler ve mahkumlar da olduğu gibi aynı şartların kendisine de sağlandığını belirtelim. Zaten 2 gün önce avukatlarıyla bir görüşme gerçekleştirmişti. Tabii kim İmamoğlu'ndan sonra vekaleten göreve gelecek İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nda CHP bu konuyu da bugün konuşacak. Belediye başkanlarıyla bir araya gelecek Özel, akşam saatlerinde meclis üyeleriyle ve kim vekaleten önerilecek, kim gelecek, biliyorsunuz ki yarın da bir seçim söz konusu. Bir oy kullanma daha doğrusu işlemi söz konusu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. İşte gözler bu sorunun da cevabında bir taraftan diyelim. Silivri'den Marmara Ceza İnfaz Kurumu'nun önünden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herhangi bir gelişme olursa tekrar aktarmaya devam edeceğiz.